Şöyle yanaşalım arkadaşlar. Alın. Ay! Ha, korktum akın. Hasan abi görüşürüz abim. Kendine çok iyi bak. Eyvallah. Her şey için teşekkür ederim abim. Görüşürüz. Görüşürüz. Yine uğrarım ben sana. Evet millet. Merhaba. Ben K D L. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi İstanbul'da İ E T T otobüs şoförü oldum arkadaşlar. Bugün sizlerle Mercedes Conecto kullanacağız ve İstanbul'u alt üst edeceğiz arkadaşlar. Otobüsümüz bu. Bilet basmayanı almayacağız abi içeri. Çok tatlı gözüküyor otobüsümüz. Hafiften şöyle bir lastiklere falan e, şerit merit çektirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılar mazılar yaptırdım. Hadi içine geçelim. Arkadaşlar otobüsümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bugün otuz yedi T kullanıyoruz. otuz yedi T Eminönü Yıldız Tabya otobüsündeyiz arkadaşlar. Hemen çıkışımızı yapalım garajdan. Şöyle yan aynamızda bakalım.
Şöyle ufak bir navigasyon açalım arkadaşlar. Benim anlamadım. Ben neyi vuruyorum burada? Ha, çok sağlı yanaşmışım. Jantların şeyini vuruyorum. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önden de görüntümüz bu şekilde. Modun arkadaşlar ben size açıklamada linkini bırakacağım. Bu arada harita olarak da Marmara e, Map'i kullanıyoruz şu an. Bilginiz olsun. Hani tabela olarak otuz yedi T Eminönü yazdım ama normal olarak şu an dolaşıyoruz yani İstanbul'u. Eminönü'ne gitme gibi bir şansımız yok. Şu an öyle Aksaray Maksaray takılıyoruz yani.
Otobüsümüzün bu arada kapıları açılıyor. Şöyle durak tarzı bir yer görürsem onları da size göstereceğim. Şöyle İstanbul Havalimanı'na doğru gidelim arkadaşlar.
Oy, duramadık ha. Rötardar yok arkadaşlar bunlarda. Rötardar olmadığı için duramadık. Şöyle sağdan kaçalım ya. Merhaba memur bey. Bir dolaşıp çıkacağız. Bir dolaşıp çıkacağız. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, İstanbul Havalimanı'na girmiş bulunmaktayız. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda hiç gitmedim. İstanbul'da oturduğum halde hiç gitmedim Atatürk, e, İstanbul Havalimanı'na. Atatürk Havalimanı'na çok gitmiştim ama. Şöyle gelen yolcu diyelim. Bir bakalım neler varmış. Şöyle yanaşalım arkadaşlar. Anın. Ay! Ha, korktum akın. Oğlum ne yapıyorsun? Aklım gitti. Ay. Oğlum. Arkadaşlar akın korkuttu beni. Ay, beyler gördüğünüz gibi otobüsümüz bu şekilde. Şöyle kapılarımız açılabiliyor. Hemen onları da size göstereyim.
Bakın böyle kapılarımız açıp kapanabiliyor. Ön kapımızı da açalım. Gel bakalım. Gel. Gel, bir selam yolladı. Hadi kapatalım videoyu. Gel. Hoppa. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay yapar mısın? Öpücük at. Oh. Beyler bugünlük bizden bu kadar. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. El salla de. El salla. El salla, görüşürüz.